Değişiklik olsun. Bu kez de Lipovka'ya gidelim. Lipovka'ya gidelim. Ya da ya mekana gidelim ya. Cümleten hoş geldiniz dostlar. Ben lostdevil. Yepyeni bir pubgmobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İzlemeye geçmeden önce birer beğeni atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Ne aldım da o yüzden.
Çok mu sandık açtım be? Kaç ucuya bastın? Hayatım, ses çok yankı yapıyor.
Dur.
Palaya bak, pala elimde düşüyor.
Hamza abi sende kar 98 varsa bende 8 var ha.
Oo, olur. 4 lazım mı Angela'm?
4 alırım ya.
Tamam haydi gidelim ya.
Tamam. Biraz kafanı çeksen. Selam.
Ateş var.
Durun durun geldim.
Çabuk çabuk çabuk. Ateş var.
I need consumables.
UMP'ni deneyeceksin çabuk.
Hadi gidelim. Maşkür.
Basıyorum ablam.
Bakacağız. Bakacağız ölüm mesajı güzel mi UMP'm?
Çabuk çabuk çabuk. Araba gerçek onlar. Sakin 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 sakin.
Bak bakalım.
Hadi.
Baksana.
Ya aşkım alıyordum ama ben onu.
Ya riske atmayayım dedim ya. Ne yapayım? Araba var. Ev dolu, ev dolu. Ev dolu. Sağ ev, sağ ev, sağ ev, sağ.
Soldaki mi? Sağdaki.
Sağ 2 3 kişi var. Çık tepelerine.
Maşuk dönsene.
Watch out!
Ya 3 ya 4 kişi.
Buraya gideyim de.
Orada da araba var sanki. İyi de buradan görebiliyoruz ki. Görebiliyoruz mu? Çok güzel. Çekme, çekme, çekme.
Çekeceğim ya.
O başkası kafa attı oraya. Onu çekmemiz lazım. Çekemedik. Ah be. Oy canım az. Bir kitim varmış ha.
Hamza abi. Soldan sola geldim de.
Balkona çıktı.
Arka baygın, onu çekebiliyorsan.
Görüş yok ki.
Çok güzel. Oynayın oynayın oynayın. Yaklaşın.
Bitti abi.
Geldi leşim.
Bitti. Benimki gelmedi. Kaldırmış demek ki.
Bitti bitti.
Olabilir. Ya bir UMP mi deneyemedim? Ben ne bahtsız adamım ya.
<laughs>
Sinirlendim bak.
Bu da şey var abi. Ablam gel ablam.
Haydi haydi Angela'm.
Aşağıda bomba yedi mi geldi?
Yalnız ben M24 almaya geri geleceğim ha.
Baba baba şurada şurada şurada.
Tamam.
Aynen bak burada.
Marked a location.
Markete doğru koşuyordu.
Tarayın abi.
Dene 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 dene. Yavrum. Yakışır. Oldu mu?
Üf. Ya efsane görünmüyor mu ya?
Aynen.
Marked a location.
Göremedim de.
Yargı ke devam ke.
Gidiyorum.
Aynen böyle düz git. Aynen yoldan git yoldan. Yoldan git.
Sağdaki markete doğru gideyim abi.
Aynen aynen.
Sağ market. Büyük ihtimalle
Watch
Bagi bagi
yukarıdaki.
out.
Aynen aynen.
yola doğru.
Gidiyorum abi.
Tamam.
George Bull'a doğru gidiyordu. Gördüm.
Durmuş orada herhalde.
Tarayın abi.
İki baygın hadi. Yukarıdakiler oyna.
Basıyorum yukarıdakilerine.
Arkamızda. Dön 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 dön. Düz dön. Düz dön. Tamamdır.
Awesome.
Çok güzel çok güzel.
Ana.
Yemin ederim kalbim küp küp atıyor.
<laughs>
Kur'an'a kalbim küp küp atıyor.
İkileşim var.
Ah, aynen benim de.
İkileşim vardı. İkileşim vardı. Beşleşim oldu. Üçünü almışım ben be. Helal be.
Helal sana be.
Yo Hamza abi ben araç olarak sana söyleyeyim mi?
Ben de birini aldım.
Araç olarak kalbim küp küp atıyor değil. Dedim acaba ne yapayım?
Hadi devam et. Güzel döndün, güzel döndün.
Aha araç
Aşağıdakilere bir bakalım. Mermimiz az.
basıyorum.
Hemen kardan adamları dikmişim zaten buraya.
<laughs>
Ne oldu lan, beni ileri attı.
AVM var burada.
AVM mi?
Oo, severiz. Dikkat edin de baskın yemeyelim.
6x attım.
Hamza abi drop düşüyor.
Tamam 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 tamam. Helal sana.
Hı hı.
AVM'yi kullanamamış bile.
Hmm.
Haydi şimdi bir AVM'de bana yakışır değil mi aşkım?
Aynen öyle.
Zaten başımıza ne geliyorsa yanlış yanlış durmaktan geliyor.
Aynen. Hemen bak. Oo dolu dolu. Çabuk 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 çabuk.
Babacım.
Çabuk olun, çabuk olun. Ha, var mı AVM? Yoldan git.
Yok.
Yoldan git.
Yok ya, MG vardı.
Arkaya oyna, arkaya oyna. Önce arkaya alalım.
Marked a location. Help!
Tamam abi.
Dur. Dur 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 dur.
Ya
Burayı bir sisleyin yoksa düşürürler bizi.
çukura girmemiz lazım abi. Çukura gir. Direkt çukura gir abi.
Ay anasını be.
Abla
Thank you.
çukura girsenize.
Canlı bas, onlara da oyunu oynayacağız.
Geliyorum ben de arkada.
Marked a location.
Şurada gördüm birini.
Marked a location.
Buradaki yedi bir tane.
Tamam, oradaki baygın. Önümüzdekiler var.
Önümüzdeki nerede ben yaklaştım da bomba atarım abi.
Nereden sıkıyor bu?
Göremiyorum, bir görebilsem.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bir baygın verdim orada.
Daha ben bayağı yaklaştım ama biraz riskli yerdeyim. Salmayın.
Ben de açıktayım abi.
Baygınını gördüm orada. Tamam. Bitti burası.
Awesome.
Bitti burası. Bombayı kim atıyor?
Ben attım ben.
Şimdi şu
Benim bir kilim gelmedi de.
nereden sıkıyor? Şunu bulalım.
Hamza abi, Hamza abi önümde sis atmış. Şuraya sis
Nerede?
Watch out!
attı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bitti mi orası?
Bitti. Yatmış buraya. Bak.
Marked a location.
Şurası var.
Aynen aynen aynen. Son 3 kişi.
Gençler güzel bir AVM vuruşu gelsin mi?
Bir yap abi.
Şimdi önemli olanları görebilmek. Nereye sıkıyorsunuz? Bana da söyleseniz.
Aşkım bu içerideler.
Ya niye söylemiyorsunuz? Bırak da son vuruşları yapalım ya. Bırak da son vuruşları yapalım. Canım az kanka.
Awesome.
Bitti bunlar.
Affetmez. Son bir kişi.
Son bir kişi acaba nerede? Nerede yılan yapıyor?
Abim lostdevil affetmez. Ekip sağlam.
Bu bir yerde yılan yapıyor.
Evet yılan yapıyor. Fazla birbirimizden ayrılmayalım. Şuradan kas çelik alayım bari. Canlarınızı, boostlarınızı fullleyin. Helal helal. Hadi yaptın sen onu, helal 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 helal.
Helal.
Ne oldu lan? Ya yemin ederim var ya, bir insan bu kadar kolsuz olmaz ya.
Victory belongs to us.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yattığı yerden sprey atıyor bir de bana.
Victory belongs to us.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sıkıyor ya, adamı net bir şekilde görüyorum. Sadece senin bayılmanı bekledim. <laughs>
Ya böyle bir kolsuzluk yok, canıma bakar mısın?
Gördüm. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz birer beğeni ve bir abonelik yaparsanız çok çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın. Bay bay.